Ameliyatta yaptığımız şey şu, e, midenizi e, bu tür çubuk ve e, boru şeklinde aletler kullanarak midenizi küçültmek, midenin dörtte üçünü almak şeklinde. E, ve sonuçta mideniz şöyle bir e, tüp biçiminde bir yapıya kavuşuyor. Bu size neyi sağlayacak? Açlık daha az aklınıza gelecek. E, yavaş yavaş yiyebileceksiniz. Hızlı yeme e, imkanı olmayacak. İlk lokmadan sonra e, insanı bloke ediyor. Çeyrek porsiyon kadar bir e, yemek yediğinizde bir doygunluk hissi. Sonunda demek.
Ya istediğin kadar geniş çekebilirsin. <laughs> Gerçekten zayıf çıkmak için hiçbir çaba göstermiyorum şu anda.
Evet, evet, evet,
Şeyden inerken aynı konusu oluyor.
Evet yani geniş, geniş en güzeli.
evet, evet, evet.
Sizi de alıyorum o zaman hocam.
Evet, tamam, peki, tamam. Tamam.
Evet.
Ya ben her türlü her şeyden çok memnunum. Gerçekten inanılmaz güzel bir süreç. Yani e, sizi tanıdığıma da çok memnunum.
Sağ olun.
Gerçekten çok samimisiniz.
Sağ olun.
Çok tereddütüm vardı gelirken, inanılmaz rahatladım.
Evet.
Ya ameliyata dair hiçbir sıkıntım yok. O kadar e, rahatım.
Ama bugün e, belki şu da sizi biraz rahatlatmıştır. E, hani iğneden ipliğe her şeyi kontrol ederek kalbi nasıl, akciğeri nasıl, işte ultrasonunda şu var mı, bu var mı, midesinin içinde yara var mı?
Tabii. Evet, evet.
Ya bunların hepsini yapıyoruz ki hani önümüze bir engel gelmesin, önümüze bir işte işimizi yaparken hop bu nereden çıktı diyeceğimiz bir sürpriz olmasın.
Evet. Evet, bir de ben şeyden yani bu süreç e, hani hastalık çıkacak mıdan çok bu süreçte acaba ben ne hissedeceğim?
Dolayısıyla evet. Evet. Evet.
Yani canım yanacak mı?
Hı hı.
Bir şey olacak mı diye korkuyordum.
Evet.
Mesela mideye hortum atılmak en korktuğum şeylerden bir tanesiydi.
Evet.
Hiçbir şey anlamadım.
Evet.
Gerçekten süreç çok güzel ilerliyor. Ya bu her anlamıyla mükemmel. Yani biz her karşılaştığımız insan bu kadar da olmaz diyoruz eşimle birbirimize gerçekten.
Peki. Evet, evet. Sağ olun. Sağ olun.
Yani her şeyden o kadar memnunuz ki ben yani şu an gider ameliyat olur çıkarım yani o moddayım.
Çok iyi. Çok güzel. Yarın inşallah onu da halledeceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Az
beş dakika sonra da on dakika sonra ameliyathaneye gideceğiz.
Evet. O zaten çok heyecan verici. <laughs> Aslında çok heyecanlıyım. Hani olacağım, rahatlayacağım diye çok mutlu oluyorum ama şey, çok enteresan bir huzur var içimde. Anlamsız bir şekilde. Neden öyleyim anlamıyorum gerçekten. Ağlarım ben, çok ağlarım. Bak sakın üzülme tamam mı diyordum ama yok yani. Hiç damla falan akıtmayı düşünmüyorum yani <laughs> gerçekten. Çok iyi, çok iyi. Ee, valla gece de çok güzel uyumuşum. Bir sabah böyle uyanmıştım. Ondan sonra tekrar uyudum. Ameliyat olduğumu görmüşüm. Düşün, olmuş bitmiş falan. Uyandım. Aa ben ameliyat olmuşum dedim ama tabii ki olmamışım. <laughs> Artık sabırsızlıkla bekliyorum ameliyat olup çıkmayı hayırlısıyla inşallah.
Hadi inşallah. Neyse.
Zeynep Hanım, Cuma gün e, mide küçültme ameliyatı yaptık.
Evet.
Bugün pazartesi.
Çok iyiyim.
<laughs> Çok güzel sormadan.
Çok iyiyim gerçekten.
<laughs> Evet.
Ama gerçekten öyle.
Evet.
Yani ilk üç saatte atlattınız mı artık ondan sonrasından korkmayın yani.
Evet. Evet, evet, evet.
O şekilde geliyor insan.
Evet. Aslında bir de şöyle, siz ilk defa ameliyat oluyorsunuz.
Evet. Bir de onun korkusu var zaten ayrıyeten.
Tamam, tamam, evet. Ama e, ilk üç dört saatten sonra galiba rahat oluyor.
Evet evet üç saatten yürüdükten sonrası için hiçbir sıkıntı yok zaten.
Hı hı.
Yürüdükten sonra her şey normale dönüyor.
Evet. E, bizi hani izleyecek olanlar için e, kısaca açıklayalım. E, kapalı bir ameliyat olduğu için büyük bir kesi söz konusu.
Ben inanamadım zaten.
Evet, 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 evet.
Şöyle kaldırdım baktım. Bu kadarcık mı dedim.
Evet. E, üç delikten yapıyoruz bu ameliyatı. Birer santimlik üç tane kesiden. Onların da hani azıcık rahatsız etse de çok uzun böyle bir şey olmuyor. Sen nasıl hissettin?
Yok, hiçbir rahatsızlığı yok. Hiçbir rahatsızlığı yok onların.
Evet.
Ben onların varlığından bile haberdar değildim.
Hı hı.
İnanamadım o kadar küçük olduklarını görünce zaten.
Evet, evet.
Ama hiçbir rahatsızlık vermiyor.
Tamam.
Yani yok gibi bir şey onlar zaten.
E, aynı gün yürüyebildin.
Tabii tabii üç saat sonra zaten kalktığımda, o kalktıktan sonrası çok güzel zaten.
Evet, evet. Tamam. Evet.
Yürüdükten sonra tamam diyorsun artık.
Peki.
O üç saatte atlattım mı gerçekten yok bir şey.
Şimdi ertesi gün su içmeye başladın. Şu anda e, sıvı alıyorsun.
Evet. Alıyorum. Ee, dün elma suyu içtim.
Evet. Tamam.
Gayet güzelmiş tadı. Yani hiç öyle dedikleri gibi kötü bir şey yok.
<laughs> Evet, evet, evet.
Tavuk suyu mis gibi. Ben tavuğu çok sevdiğim için gayet lezzetliydi. Çok güzel yani.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yok.
Çok güzel. Ee, şimdi e, bizim Eğitimlerimiz var. E, yeme içmeyle ilgili ilk bir ay katı gıda alınamayacağı için. Onları dinledim. Rahat uygulanabilir şeyler galiba.
Onları dinledim. Nihan Hanım'ın verdiği zaten kağıdı da dün okudum hepsini tek tek.
Evet. Tamam.
Hiç anlaşılmayacak bir şey yok.
Tamam.
Her şey açık ve net orada da.
Tamam. Zaten bir aydan sonra normal sofrada işte herkes gibi yer içer oluyorsunuz. Tek farkı ne oluyor? Artık ufak ufak yiyorsunuz ve azıcık bir şey yiyerek doyuyorsunuz.
Evet. Zaten çok yiyemiyorsun. Yudumu biraz fazla aldığın zaman yok yani. Çok küçük küçük almak gerekiyor.
Peki. Peki e, sizi yarın taburcu edeceğiz.
Evet.
Nereye göndereceğiz sizi?
Yarın sabah Bozcaada'ya gideceğiz.
Bozcaada. Bu arada size teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Bizim Türkiye'nin her yerinden, dünyanın e, yirmi yirmi beş ülkesinden hastamız vardı. E, ama Bozcaada'dan hiç, hiç hastamız olmamıştı.
Bozcaada'dan ben size yine getireceğim aslında, hiç merak etmeyin.
Boz- <laughs> Bozcaada'dan bir hastamız oldu. E, uzun bir yolumuz var. E, galiba fazla, fazla kilolarımız işte kaybedilince toplam şöyle cüssenin bir yarısı kadarını kaybetmek gibi bir şey olacak.
Ay gerçekten o hayal bile edemiyorum. Hayal bile ettiğimi çok mutlu oluyorum.
Evet, evet, evet. Ben e, inanıyorum e, bir, bir buçuk yıl sonra şimdikinden çok farklı, çok daha hafif, e, çok daha rahat, e, kendinizi daha hissettiğiniz bir e, yere doğru yavaş yavaş yol alacağız.
İnşallah. Ben de inanıyorum. Evet evet. Hiç korkulacak bir süreç değilmiş gerçekten.
Evet, evet,
Ben çok korkmuştum yani en başından sonuna kadar.
evet.
Ama asla öyle bir şey değilmiş gerçekten. Acaba diyordum insanlar gerçek mi söylüyor falan diye düşünüyordum ama gerçekten öyleymiş.
Evet. <laughs> Bu arada çok pozitif davranmanız, çok e, hani iyileşme sürecine böyle çok pozitif bir duyguyla katılmanız da bizim işimizi kolaylaştıran bir şey oldu.
İşte ama o neden biliyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Karşılıklı enerjiyle alakalı. Çünkü ne alıyorsanız onu veriyorsunuz diye düşünüyorum ben de.
Sağ olun.
O yüzden gerçekten öyle.
O açıdan biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Bütün
İnşallah istediğiniz gibi olacak her şey.
İnşallah. Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten iyi ki karşıma çıkmışsınız.
Evet.
Yani Nihan Hanım iyi ki adaya gelmiş, Kadir'le tanışmış. Gerçekten eğer tanımasaydım çok üzülecektim yani. Çok iyi.
Güzel şeyler bekliyoruz. Güzel e, aylar geçtikçe e, fotoğraflar, kontrol sonuçları vesaire.
Kesinlikle. Ben zaten asla rahat bırakmayacağım sizi, merak etmeyin.
Tamam, tamam, tamam.
Devamlı fotoğraf atacağım. Bir zayıflamaya başlayayım, ondan sonra çok daha güzel olacak inşallah.
Peki. Peki. Şöyle bir e, yeni usul selamlaşmayla yolumuz açık olsun diyelim.
İnşallah. <laughs>